Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşımla Chill Fish oynuyoruz galiba, öyleydi. Başladı yazılım. Arkadaşlar, bugün balık tutacağız ve balıkları satıp para kazanacağız. İlk soru soracağım. Kanka, ne kadar paran var? Arkadaşlar, kanka ne kadar param var yazdım. Ama sansür çıktı. <laughs> Yazısı. Oo, arkadaşlar, benimki daha fazlaymış. Arkadaşlar, isterseniz şey yapmaya başlayalım. Balık tutmaya başlayalım. Burası satıyoruz. Zaten biliyorsunuz, bayağı kişi oynuyor bu oyunu. Arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar, size bir taktik göstereceğim. Şimdi arkadaşımdan öğrenmiştim burada toprak adı. Çok hızlı konuşuyorum ya. Böyle yapıyorsunuz. Burada bekliyorsunuz. Bak, kötü geldi mesela. Normal geldi. Rare arkadaşlar. Güzel bir şey yani balık. Rare. Bir de epic var. Legendary falan var. Arkadaşlar, bir de level falan alıyoruz. Onu ben çok seviyorum. Hastayım arkadaşlar. Bir de ben hastayım ya. Hasta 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 size de video çekiyorum ya. Normal arkadaşlar, bunları çekmiyoruz. Siz çıkabilirsiniz ama. Bekliyoruz. Bak, geldi mesela arkadaşlar. Rare geldi. Ben böyle çok konuşamıyorum affedersiniz ama çünkü ne diyeceğimi biliyorum. <laughs> Çok YouTuber değilim. Arkadaşlar, büyük ve büyük geldi. İki tane büyük geldi. Arkadaşlar, soru soracağım. Kanık arkadaşlara diyeceğim bir şey var mı? Kanka arkadaşlar, diyeceğim bir şey var mı? Dedim. Ne cevap gelecek acaba? Ne? Ne? Arkadaşlar, sansürlü çıktı, anlamadım. Olta. Arkadaşlar, olta sandık aç diyor. Olta. Dur kanka.
Arkadaşlar o oltayı nereden aldın? Hangi şeyden aldın diyeceğim. Cevap gelir inşallah. Kanka sendeki oltayı açtın. Acaba ne diyecek? Nereye götürecek beni? Arkadaşlar. Cevap bekliyoruz. Arkadaşlar o yan ne? O yani ne? Arkadaşlar bir şey yazdı. Götür. Ok götür. Tamam götür. Dur arkadaşlar yazamıyorum. Götür beni buralardan. <laughs> Gel. Arkadaşlar gel dedim. Gelir mi arkadaşlar? Yıkılacak kanka. Bin. Binmeyecek galiba. Ha bin. Basıyoruz. Basıyoruz. Bas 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 bas. Şeyimiz yolsuzluk adası. Arkadaşlar bas deme dedim. Çok çok şey yapıyor benim. Bap bap. Bekliyoruz. Bakalım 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 bakalım. Bekleyelim arkadaşlar. Ben de oraya keseyim bari. Evet arkadaşlar geldik. Uzun bir süre sonra geldik. Uzun bir süre sonra başlattım dedim. Arkadaşım beni nereye götürüyor acaba? Sandık açacağız demiştik en son. Şuna basalım da hızlı koşalım. Sandık nereden açacağız diyor arkadaşlar, değil mi? Çok merak ediyorum ben ha. Gel diyor. Geliyorum zaten kanka.
Bu da Kay var. Kay. Gireceğiz. Ben girdim. Ne oluyor lan? Ekran gitti. Geldim. Buradan. Böyle böyle böyle. Kanka ne? Aynen. Kanka. Arkadaşlar bu beni nereye götürüyor? Bilmiyorum vallahi ama böyle gidiyoruz. Bu ne? Arkadaşlar çift zıplama falan satıyorlar. Anam düşüyordum. Çıkınca. Düşüyordum. Arkadaşlar biz nereye gidiyoruz ya? Durun bakalım, göreceğim birazdan. Anam. Gidiyoruz kanka. Anam. Anam düştüm. Çok korkunç arkadaşlar. Hayda buradan mı? Anam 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 anam. Anam anam. Çok korkuyorum arkadaşlar. Düşüyor muyum arkadaşlar? Yazın bakalım yorumlara. Hayır. Düştüm. Arkadaşlar ya. Keşke düşmeseydim. Bir daha çıkıyorum şimdi buralara. Arkadaşlar ben bunu alayım da geleyim. Evet arkadaşlar aldım. Çok değişik bir şey, deneyeyim bakayım. Oha bakın arkadaşlar. Lav oltası. Oo. <coughs> Arkadaşlar çok değişik bir şey. Reset at. Reset. Öl, kanka öldür kendini dedim arkadaşlar. Oh, sonunda aldım arkadaşlar. Siz bunu çok hemen geçeceksiniz ama ben çok zor yaptım.
Çok zordu vallahi. Nasıl yapacağımı bilemedim. Evet. Aldım mı diye sormuş. Ben de evet dedim. Arkadaşlar çok güzel bir orta cığımız oldu. Deneyeyim bakayım. Gel. Kanka gel dedim arkadaşlar. Geliyor mu? Oha, şun pete bak. Hayvana bak. Ateş. Kanka arkadaşlar. Tutabileceğim herhalde lavdan balık. Kankam öyle diyor. Şu abimizden en uğraşmak istersin. Yolsuzluk adası. Suzluk. Kanka yolsuzluk yazdım. Kanka yolsuzluk yani. Geliyor mu kankam? Piş, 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 piş. Bak. <laughs> Küçük bir dalım var. Bak benim arkadaşlar. Şimdi tutabileceğim galiba balık. Arkadaşlar bu ne yapıyor? Zıpladı orada. Oraya. Vah. Ha. Tutabiliyor mu? Tutabiliyorum arkadaşlar. Ne gelir arkadaş? Şlar oha. Ne geliyor? Arkadaşlar. Oha, küçük bir şey geldi. Bakayım hemen arkadaşlar. Bakın. Yolsuzluk adası. Küçük. Çok değişik yerleri varmış. Ben burada biraz tutarım. Kanka bunlar kaç para ediyor yazdım. Kanka bunlar kaç para ediyor?
Ne? Arkadaşlar. Ne? Ne? Arkadaşlar ben anlamadım vallahi dedi. Ben burada biraz balık tutarım ha. Bilmiyormuş. Yine bundan geldi. Büyük, büyük mü? <coughs> Bakacağız vallahi ne çıkacağını şimdi. Ne çıkar arkadaşlar? Küçük geldi. Arkadaşlar. Acaba güzel bir şey çıkar mı? <laughs> Arkadaşım düştü bu arada arkadaşlar. Bende buz vardı, satmışım galiba. Bak be. Bak be. Ama şey geldi. Dikkat, hava sıcak. Bu balığı hala obsidian parçaları var. Bu balığı hala obsidian parçaları var. Ah arkadaşlar. Kaç dakika olduğuna bakacağım bir. Ona göre kapatacağım. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Dur. Burada videomuzun sonuna geliyoruz. Eğer böyle videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Dur kankama yazamadım. Arkadaşlar. Bekleyin.